Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığım bu poşetin hepsi neredeyse study ürünleri. Ve size aldığım okul eşyalarını gösteriyoruz. Bu arada arkadaşlar, insan yeni şeyler aldığında böyle bir ders çalışası geliyor. Ben zaten ders çalışıyorum. Bu ayrı. Diyorum. Ben bunu neden aldım biliyor musun? Aa. Benim bunu almamın sebebi arkadaşımda bir tane vardı. Ee, eski sıra arkadaşımda. O yana mı çizilmiş? Bir kere buna kağıt koyuyorsunuz. Dedim ki bir şey çizebilir miyim? Dedi ki hayır, kullanmanı istemiyorum. İçimde kaldı, aldım. Ama onunkisi herhalde biraz daha küçüktü. Çünkü bunun küçüğü de vardı. Dosyam. Bu nasıl bir dosya diyeceksiniz. Şurası kilitli. Şöyle. Yani kilidi var. Çok fazla şey var, o yüzden hızlı yapmak istiyorum. yirmi beş yaprak. Ne adı? Resim defterim var. Annem bana dedi ki bunlar ikiye ayrılıyor. O yüzden bundan aldım. Başka bir model vardı ama ben bunu seçtim. Rengarenk olur işte. Ay kolum ağrıdı. Elektrikler yok, klimayı açalım. Matematik defterim. Değil mi? Matematik bu değil mi? Defterleri bu tarafa koyuyorum. Ben dosyayı içine mi koydum? Ha. Eve aldım. El işi kağıdı. On renk. On tane var işte. Yani bunun markasını bilmiyorum ama bu sanırım bu study değil. Türkçe sözlüğü. Arkadaşlar, bunu bir görün. Bakın. Hazır mısınız? Açıyorum. Büyük. Düz mü? Düz değil, ters. Bakar mısınız burada e, planlarım var. Planlarımı yazıyorum buraya. Burası boş. Burası notluklar. Not, e, ödevlerimi yazacağım buraya. Ve burada bir tane cüzdan, cüzdan var.
Yani o, o normaller gibi değil. İçinde neden karton koymuşlar acaba? O iki cebi var. Bir, iki. Ama içine karton koymuşlar. Ne alakası? Ben bunun içine ödevlerimi koyacağım. Bunları çıkartayım. Ben bunun kağıdını açtım. Ve ben bunları geri sokayım. Ne olduğu belli değil ya. Hmm, gir artık içine. Girdi. Bunu da çıkaralım. Bir de ben bunları stresle aldım. Nasıl yani, neden stresle aldım diye soracak ol, soracak olsanız. Çünkü ben hayallerimi hayallerim gerçek olduğunda ben çok stres yaparım. Ama mutluluk stresi. Sokamadım şunu içine, gir artık. Eh. Tamamdır. Öyle işte. Kapatalım. Mıknatıslı bu arada. Mıknatıslı. Ay çok sıcak. Yanıyor. Yanıyorum. Şu an ben yanıyorum. O kadar çok şey almışım ki burası yırtılmış. Ve bu kurşun kalemi var. Ben bunu açtım bile. Bunun böyle olması gerekirken böyle taktım. Neden? Çünkü bakın. Orada bir sınır var. Görebiliyorsunuz. Ha, buradan sonra yok. Neden ben bunu böyle takacağım? Kalemimi buraya koyayım. Ben bu kalemi gördüm, vuruldum. Vuruldum. Bakar mısınız? Tatlı tavşanlı. Ve içinde birkaç tane renk var. Şu an mavi. Kamerayı boyamıyor mu? Biraz renkli görsün kamera. Boyamıyor.
Bir diğer yanak. Buyun. Alın. Kuyruk. Ben kedilerin bile kuyruğunu öp öperim, bana öyle bakmayın. Neymiş bunun adı? İnce uçlu keçeli kalem. on iki tane renk var içinde. Bunları Sudenaz gösterseydi. E, Mete abinin oynattığı var ya. <laughs> Bakın. on iki renk var. Falan yapardı. Çünkü Sudenaz Ziyagil biraz şey. Nasıl desem? Çok narin. Çok kıskandırmaya çalışıyorum. Ben bundan hiç bakmadım. Daha bir ayım var. Okulların açılması annem bana öyle söyledi. Yum yum yum. Fosforlu kalemlerim. En sevdiğim renkleri aldım. Pembe, pembe, mor ve mavi. Mavi neden seviyorum biliyor musunuz? Elsa'nın rengi olduğu için. <laughs> Terden artık bir şeyler üstüme böyle yapışıyor. Böyle şu an üstüme yapıştı. <coughs> sıfır yedi üç. E, pastel boya. Bakayım. Merak ettim. Bakalım. Wow. Bu arada sonra da Sudenaz dedim ya. E, Meta, hani Meta Kayagil diye bir YouTube, YouTube, YouTuber. Meta abi böyle işte karakterler karakterler canlandırıyor. Şöyle bir şey aldım. Buna da şey, buna anılarımı yazarım. Ne alakaysa. Aa, Allah kahretmesin. Şaka mı bu?
Girsene ulan. Hemen ve ben ilaçlarımı da içmedim. Çıldıracağım bak, yine rengi çıldıracağım ha. Çok sıcak. Tahta kalemi. Üçlü kalemler. Sizce bu ne? Silgi. Bu silgi. Ürünler hala tükenmedi. Bugünden itibaren satışlar başladı. Okul eşyalarının yani Orhaniye'de olanlara şey diyorum. Ben bunu kendimi tutamadım. Açtım. O yüzden bir toplu göstermek istiyorum. Bunlar birdi ama ben dayanamadım, açtım. Bu selotaplar. Neden selotap aldım? Ö- öğretmenim de var ama öğretmenimiz bize vermiyor. Hiç öyle bir surat yapmamalıydım. E, çünkü öğretmenimiz yani böyle kağıtlarımızı falan süslemek için yapıyor. Böyle. Boyama yaptığımızda eğlenmemiz için. Yani bizim eğlenmemiz için vermiyor. Ama yine de öğretmenimin slo- selotepi bitti. Son bu kalmıştı. Bu o da bitti. O yüzden birkaç tane öğretmenime vereceğim. Çünkü bizim eğlenmemiz için yapıyor. Bunu bilmeyenler, bilen vardır bence ama açıp dur. Eh. Zormuş ha. Konuşmayacağım artık. Çok başınızı şişerim çünkü. Konuşabiliyorum.
Terim oldu ya, artık yapışmıyor. Yapışıyor da terimden artık her yerimiz terledi. Kışı bekliyorum. Kış bile sıcak. Burada yaz bitmiyor. Bitmiyor Allah kahretsin. Burada kar bile yağmıyor ya. Sinirimi bozdular. Aa. Yapıştıracağım. Bunu kafasını kopartırım. Yapıştıracağım. Ama koparmayalım. Bunun kapağı içinde kalmış. Neyse bir şey olmaz, içinde kalsın daha iyi. Yapıştıracağım. Yine bir kalemim ama bu doğuran kalem. Çok değişik bir kalem. Duymala, duymayanlar için mesela. Şimdi diyeceksiniz ki bana e, bunun ucu biter neden aldın? Yazdım yazdım yazdım, aa bitti. Bunu böyle alıyorum. Altta bir tane delik var. Buraya batırıyorum. Şimdi iyi izleyin. Bakın batıracağım. Hoppa bakın. Koydum, yeni bir uç çıktı. Bitti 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 bitti. Sanın ki bu da bitti. Bu da bitti. Hepsi bitti. Kullanılmaz. Ama içinde bir sürü uç var. İnsanın tatlılığına bakın. Tatlılık beni dinlemez. Bunu herhalde yapıştırmışlar. Çıkıyor. <laughs> Çok tatlı. Benim kalem takıntım var. Şimdi bu da kalem tıraş. Tabii ki de yine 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 pembe. Bu arada silgi tek bu yoktu. Ee, krem rengi, mavi, bir de bu vardı. Başka rengi yok. Makas. Ve sonunda bitti. Ay gösterene kadar canım çıktı. Direkt ben koptum. Au, çok acıtıyor. Oh. Bunu nasıl açabilirim? Plan var mı?
Arkadaşlar burada ben dördüncü sınıfa geçtim ve sosyal bilimler dersine girdim. Sosyal bilimler e, defteri çizgili mi kareli mi? Yorumlara yazar mısınız? Ben dün parkta Hira ablayı gördüm. Dördüncü sınıfta. Neden sormadık bilmiyorum. Videom bu kadardı. Şimdi bunları iki saatte toplamak var. Ah. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Abone olmasanız da olur zaten. Bay bay.